Aşkım. Hı. Aa, ne yapıyorsun?
Olarak harcanan paraya göreceğiz bunları.
Aşkım. Aşkım. Esila.
Rusya meselesinde siyasetimiz Rusya yüzünden sürdürülebilir.
Ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun?
Ukrayna konusunda o çelişki yeterince ortaya çıkmadan Sırbistan, Rusya Putin'in kışkırtmasıyla Kosova'ya
Çirkin. Bak hele bak bak bak.
bir şekilde müdahale ederse Türkiye'nin nerede duracağını, nasıl duracağını öngörmesi lazım. Ve Putin'in ondan sonra daha hareketlerin nereye varacağına da biraz kafa yorması lazım. Şimdi gelelim iç politikaya.
Aşkım.
Başka petrolü olan ülkelerden çoğu devletini biliyorsun.
Esila. Esila. Esila.
Efendim, insanları köye gidiyor çünkü.
Cici.
Görüntü dağıtıyorlar.
Cici.
Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir randevusu var. Her şeyi konuşmak için buluşuyorlar. En son Sayın Kılıçdaroğlu'yla telefonda ne zaman görüştünüz bu süreç içinde?
<laughs> Kız.
Sayın Kılıçdaroğlu'yla telefon görüşmesi yaptık Aralık'tan önceydi.
Ponçik. Ponçik. Esila.
Onun dışında herhangi bir görüşmemiz olmadı.
Esila. Esila.
14 Aralık'ta İmamoğlu kararını açıkladığı gün yaşananlar, sonrasında kurulan cümleler CHP İYİ Parti arasında yeni gerilim oldu.
Esila. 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 Ne
İki lider bu gerilimin gölgesinde bir araya geldi. Buluşmanın adresi ve saati sır gibi saklanırken kurmayları konuştu.
Masanın iki önemli partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin bu birlikteliği, işbirliğini milletimizin huzurunda açık ve şeffaf iletişimini sürdürmesi çok önemli olduğunu gönülden geçiyor.
Ekrem İmamoğlu'nun ilk cezaevinde yasak kararı çıktı gün Kılıçdaroğlu Almanya'dayken İYİ Parti lideri Meral Akşener Saraçhane'deydi.
Ne oldu? Ne oldu?
O gün verilen fotoğraflar Kılıçdaroğlu'na mesaj olarak da yorumlandı. Akşener bu yorumlara, eleştirilere çok sertti.
Siyasi nezakete uymuyor dendi.
Düşersen ha.
Borç almak falan bu belediye başkanları bütün partinin ittifakıyla seçilmiş belediye başkanları.
Kız. Çirkin.
Kendi seçtirdiğimiz belediye başkanı kimden izin alacak?
Bir parti bir başka partinin iç işlerine karışmamalı. Her partinin kendi kuralları vardır. Bağımsız iradesi vardır. Her parti kendi içinde değerlendirmesini yapmalıdır. İşin doğrusu bu.
Normalde Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği söz oraya gitmekle alakalı değil. Oraya gitmekle alakalı sözler kurmaylardan geldi. O beni incitse bile buraya koyduk. Bir siyasi parti iç işlerine karışma diye bir durum yok.
Çirkin.
Saraçhane ziyaretinin değil ama Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın olası adaylıkları konusunda Akşener'in itiraz etmeyi sözlerini CHP lideri CHP'nin iç işlerine karışmak olarak nitelemişti.
Çirkin. Esila. Aşkım.
Akşener iç işlerine karışmıyorum yanıtını verdi. Gerilim tırmanacak mı dinecek mi soruları sorulurken Kılıçdaroğlu'nun pazar günü Ekrem İmamoğlu'yla CHP Genel Merkezi'nde bir araya geldiği ortaya çıktı. 2 gün sonra da Kılıçdaroğlu'yla Akşener buluşuyor.
Türkiye'nin
Ne sorunu varsa onları tek tek görüşüyorlar.
Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti'nin ortaya koyduğu birliktelik 2008 yılından bu yana Türkiye'de ve hatta dünyada örneği çok az rastlanan bir birliktelik.
Kurmaylar iki lider arasındaki birlikteliğin sağlamlığına vurgu yaparken Kılıçdaroğlu ve Akşener'in de son dönemde yaşanan ya da yaşandığı iddia edilen gerilimleri masaya yatırmaları bekleniyor.
Nereye gittin?
Sorun yok mesajı vermeleri.
Kemal Kılıçdaroğlu masaya ben aday olmak istiyorum diye gelirse, bu taleple gelirse Meral Akşener'in, İYİ Parti'nin tavrı ne olur acaba?
Yani o gelmeden sadece mahal gelsin görelim. Biz her şeyi partimizle konuşarak gittiğimiz için ona göre bir bakış açısı olacak.
İki liderin buluşmasız adaylık sorununun açılması da muhtemel. AK Parti'nin meclise sunduğu başörtüsüne anayasal güvence ve aile yapısına ilişkin düzenlemeleri de içeren teklif de konuşulacak. Ortak tavır için liderler karar almaya çalışacak.
Oo.
Bakalım merakla bekliyoruz yarın neler yansıyacak. Üstüne daha uzun değerlendirme yaparız yarın. Ama dedik ya biz de ne zamandan beri, yani eğer sorunlar varsa gidin konuşun birbirinizle dedik.
Dur hele dur.
Onu yapıyorlar. Bakalım ne sızacak ve göreceğiz. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı var. Ve bu Anayasa Mahkemesi'nin kararı seçimi etkileyebilecek bir karar.
Mevcut seçim kurullarını yeniden yapıyoruz ve yenilerin oluşmasıyla ilgili nasıl bir hukuki gerekçemiz var?
Hayır. Ağzına koyma.
Dava konusu kural seçim kurullarında görev yapan hakimlerin görevlerine süresinden önce son vermekte, aynı zamanda anayasanın 67.
Hayır. Esila. Esila.
maddesiyle bağdaşmayacak şekilde yargıya müdahalede bulunmuştu.
Esila. Pis pis. Küçük küçük.
Seçim kanununda yapılan düzenlemeye ilişkin Anayasa Mahkemesi CHP'nin iptal başvurusunu reddetmişti.
Küçük küçük. Pis pis.
Gerekçeli karar açıklandı. O karara şerh koyan 5 üyeden biri olan Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan, yürütmenin yasamaya müdahale ettiğini söyledi.
Türkiye'de 60 yıldan beri seçim kurulları kıdemli hakimler tarafından yönetilir.
Pis.
Seçim kanununda yapılan düzenlemeyle il ilçe seçim kurulu başkanlıklarının belirlenmesinde en kıdemli hakim olma şartı kaldırıldı. Daha önce 2 yıllığına seçilen hakimlerin seçim kurulu başkanlıkları da düşürüldü. Anayasa Mahkemesi oy çokluğuyla CHP'nin kanunun iptali yönündeki başvurusunu reddetti. Ama 5 üye yargı bağımsızlığına aykırı dedi. Hukuki ve fiili zorunluluk olmadıkça hakimlerin yargısal görevine kanun koyucu tarafından son verilmesi hukuk devleti anlayışıyla bağdaştırılamaz. Bu manada dava konusu kural yargı bağımsızlığını ve tarafsızlığını güvenceye alan anayasanın 138. maddesine aykırıdır.
Seçim sonuçlarını etkileyebilmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar, yapıyorlar ve yapacaklar.
6 Nisan'dan sonraki bir erken seçim teklifine evet demeyiz.
Esila. Esila.
Seçim kanununda yapılan değişikliğin birinci yılı 6 Nisan'da doluyor. CHP lideri de iktidarın yaptığı düzenlemeyle bir erken seçimi desteklemeyeceklerini söyledi.
Gel.
Şu anki takvime göre seçim Haziran'da yapılacak. O tarihte yapılacak bir seçimde Erdoğan'ın yeniden adaylığı tartışma konusu.
Ne yapacağız? Hemen Yüksek Seçim Kurulu'na yazılı olarak itirazımızı bildireceğiz. Bu anayasaya göre üçüncü kez aday olamaz diyeceğiz. Yüksek Seçim Kurulu da bize cevap versin bakalım ne diyecek.
Siyaset meydanı.
Er meydanıdır. Erdoğan seçilemeyeceğini anlarsa seçime girmeyebilir. Seçim kaybetmek istemez. Seçimi kaybettiğini anladığı an ben girecektim ama YSK onaylamadı diyecek. Ama bu halkta bir mağduriyet hissi yaratamayacak. Çünkü biz YSK'nın onun elinde olduğunu biliyoruz.
Ancak ve ancak meclis bir erken seçim kararı alırsa o zaman bir dönem daha aday olma hakkı olur. YSK'da bu ülkede daha önce yasaya aykırı karar vermiş biliniyor. Yani nüfussuz
Sarmışlar.
Az olunca işte İstanbul seçimlerinde yaşadık. Mızıkçılık yapabiliyorlar.
İlk oyum Erdoğan'a, ilk oyum AK Parti'ye diyerek tüm arkadaşlarımızı sandığa götürmeye var mıyız?
Ay. Oy.
Derhal İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve İstanbul'daki tüm belediyeler için hemen seçime gidelim. Yüreği varsa, cesareti varsa açıkça meydan okuyoruz.
Bir yanda genel seçim tarihi ve adaylık tartışması, diğer yanda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile ilgili hapis ve siyasi yasak kararıyla terör soruşturması. CHP liderinin İstanbul için erken seçim çağrısına AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ siyaseten konuşulacak bir konu değil yanıtını verdi. Gazeteci Çağdaş Ardan da İBB'ye yönelik İçişleri Bakanlığı teftişini yapan heyetin başındaki baş müfettiş